Biliyorsunuz Recep ayına girdik, Allah'a hamdolsun. 3 aylar girmiş oluyor. Recep ayının özel bir ibadeti hükmünde olacak bir durumu var. Recep ayı haram aylardan. Ne haram bu ayda? Size düşman saldırmadıkça düşmana saldırmak haram. Bu aya özel hem de Ramazan-ı Şerif yaklaşıyorken kendimizi hazırlayalım diye önümüze bir fırsat sunmuş. Bu ayda yapılacak en özel ibadet kavga etmemek, tartışmamak, gıybet, dedikodu gibi, fitne, fesat gibi insanların arasını bozacak işlere düşmemek, Allah için sabır ve tahammül etmeyi öğrenmek ayı bu ay. Bu ay özellikle husumetli olduğumuz kimselere dahi Allah'ın ayetini uygulamaya çalışacağız. Estaizu billah. İdfa' billeti hiye ahsen. Sana karşı kötülük yapana karşı sen hiye ahsen, ihsan et, iyi ol. Feizellezî beyneke ve beynehu adavetun kennehu veliyyun hamim. Bir de bakarsın ki senin bu hareketinden dolayı aranızda düşmanlık olan kimse dostun oluvermiş. İçinde insanlara suizan ve düşmanlık beslememeyi öğrenmen gereken bir ay Recep ayı ve dolayısıyla bize de bu ay düşecek en büyük ibadet bu. Ama neyden sonra? Allah'ın haramını koruduktan sonra. Allah'ın haramı ne? Bizim 5 vakit namazımız, Allah'ın koyduğu hudutlara riayet ettiğimiz. Bunu yapma emredersin Allah'ım. Bunu yap emredersin Allah'ım dediklerini yaptıktan sonra bizim yapacağımız eğitim aramızda husumet olan kimselerle arayı düzeltmeye çalışmak veyahut da en azından tartışma, cedel, kavgaya düşmemek. Özellikle trafikte, evlerde, iş yerlerinde. Bir de pazartesi, perşembe oruçları tutuyoruz şimdi bu ayda veya ortasında eyyamı biz denilen oruçlar, 13, 14, 15. Hicri ayların günleri gibi oruçlar tutuyoruz. Kimi kefaret orucu. Ama işte bak bu aydan daha şu eğitime başlıyoruz. Oruçluyken insanın en stresli, en saldırgan zamanı ne zaman? İftara en yakın zaman. O anda o eğitim gerekiyor işte. Recep ayına ait eğitim. Sabır ve tahammül eğitimi. Hani kızmayacaktık, hani saldırmayacaktık? Allah'ın düşmanına dahi düşmanca saldırmaman gereken ayda evdeki çoluk çocuğuna saldırırsan o saatte, o zaman bu ayın ne kıymeti kaldı hayatımızda? Bu ayda sabırlı davranalım ama sabredemiyoruz diyorsak birkaç tane de bununla ilgili size öneri sunayım. Birincisi, dilinizden istiğfarı hiçbir zaman düşürmeyin. İstiğfar. Bu çok kıymetli, çok yumuşatıcı bir ameldir. İstiğfar ederken de hususen de kendi günahlarınızı sürekli aklınızda getirin. Allah'a Celle Celaluhu'ya karşı yaptığınız yanlışları da aklınıza getirin. Ta ki biri size bu ayda bir yanlış yaptığı zaman sizin de ona karşı sen kimsin bana yapıyorsun halinden önce sen Rabbine karşı neler yaptın ki insanlara karşı şimdi hesap sormaya kalkıyorsun diye kendini frenlemen için bir nedenin olsun. Sabrınızın ve tahammülünüzün tükenmeye doğru yürüdüğü bir an yaşandı. Orayı terk edin. Israrla konuşmaya, izah etmeye, kendinizi haklı çıkarmaya ama ben böyleyim diye kendinizi Ortaya koymaya çalışmayın. Çünkü tam orada şeytan işte. Siz orada kendinizi çok güzel izah ediyorsanız bile karşı taraftaki insanın da şeytanın vesvesesine açık olduğunu unutmayın. O insana belki şeytan vesvese verip size en haklı, en iyi olduğunuz konuda, en çok iyilik yaptığınız anda karşı tarafı bir kelime söyleterek sizi manipüle edebilir. Bir anda öfkeye sevk edebilir. İstenmeyen, Allah'ın razı olmayacağı bir hale düşebilirsiniz. Demek ki öfke anında kesinlikle pozisyon değişikliği, ortam değişikliği. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu tarif ederken demiş ki sizden biri öfkelenince ayaktaysa otursun. Oturduysa yan üzere yatsın veya kalkıp abdest alsın. Öfke şeytandandır, şeytan ateştendir, ateş de su ile söner. Yani Allah Resulü bize önerdiği şey pozisyon değişikliği arkadaş. O ortamdan hemencik ayrılıveriyorsun veya o durumu değiştiriveriyorsun. Aksi halde neyin içine düşeceğimizi kimse bilemez. Tabii bununla beraber içimizde birilerine karşı öfke, kin ve haset taşıyorsak bir an evvel o yükten de kurtulmak. Bakın o yük çok ağır bir yüktür. Haklı olduğun halde birine karşı bir şey taşıyorsundur. O taşıdığın şey seni mi eziyor, karşındakini mi eziyor? Hep senin aklında, senin kalbinde. Sen her gördüğünde iç içini yiyorsun. Ona hiçbir şey olmuyor ki. O zaman niçin kendini ezeceksin, üzeceksin ve niçin şeytanın kullanımına hazır hale getireceksin? Bu yüzden yapacağınız en iyi şey kalplerinizi ve gönüllerinizi her daim kontrol altında tutmaya çalışmak. Şeytanın manipülasyonuna karşı muhafaza altında olabilmek için de her daim Allah'tan yardım istemek. Eskilerin sinirlendikleri zaman söylediği bir kelime var. Şimdilerin demiyorum bak. Şimdilerin kelimesi belli. Hak etti ama hocam. Sen küfrederek o cezayı sana yazdılar, ona yazmadılar ki. Ona da bir şey olmadı. Hak etti ama diyor. Sinirlendiği anda ağzının zembereği kaçıyor. Ama eskilerin neydi biliyor musunuz? La havle, hani la havle çektiriyor adama. Bak eskiler ne diyordu? La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Bununla sinirlerini ifade ediyorlardı. Ne kadar güzel değil mi? Güç ve kuvvet yalnız Allah'ın yanındadır. Yani bu ne demek karşı tarafa sinyal olarak biliyor musun? Bak gücümü kuvvetimi kaybederim. Güç kuvvet Allah'ın yanında. Bende güç kuvvet yok. Ne yapacağım belli olmaz demek. Veya hasbinallah ve ni'mel vekil. Bu ne demek? Allah bana yeter, benim vekilim odur. Bu olayın içinde kaldım. Beni bu olayın içinden çıkaracak olan Allah. Yani Recep ayı bize bunları kazanmak için güzel bir fırsat olsun mu? Eğer böyle yaparsak bakın helva gibi taptatlı insana dönersiniz. Bunun için Recep ayı haram ay bizim için süper bir fırsat. Lütfen bu fırsatı hemen değerlendirelim. Şunu da söyleyelim. Bu ayda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok fazla oruç tutuyordu bir. Dolayısıyla ne yapacağız? Bol bol oruç tutacağız. İki, arkadaşlar tam gecelerin kısa olduğu zaman teheccüdlerimizi mutlaka ihmal etmeyeceğiz. Üç, bu ayda Kur'an-ı Kerim'e özel bir zaman ayıracağız. Zikir ve tesbihatlarımızı en iyi hayata getirebileceğimiz aylardan bir ay Recep ayı.
Buna da ihtimam edeceğiz. Bu ayda bu hususiyetleri hayatımıza getirirsek Şaban ayı bize rahmet kapılarının açıldığı bir ay olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayı, salavat ayı. Recep'le sürüyoruz tarlayı. Şaban'la tohumları ekiyoruz ve Ramazan'da da hasılatı inşallah alıyoruz. En zoru tarlayı sürmek. Sert değil mi? İşte bu bizim tabiatımız, tamam mı? Tabiatımızı, sert tabiatımızı sürüyoruz şimdi. O yüzden bu işte tahammül, sabır, Rabbimize güvenmek, bunları yerine getiriyoruz. Sonra yumuşuyoruz. Şaban ayında da tohumları ekeceğiz. Ramazan-ı Şerif'te de biçeceğiz inşallah.